Benim de çok merak ettiğim ve e, bir dergi aracılığıyla da okuduğum sürücüsüz arabalar nasıl çalışır sorusuna cevap vereceğiz. E, bunu ben dergide okuduğumda çok ilgimi çekmişti. Nasıl çalıştıklarını da hiç bilmediğim için ilk defa karşılaşmıştım. E, bu konuyu da sizlerle paylaşmak istedim bu şekilde. Sürücüsüz araçlar günden güne daha da popülerliğini arttırıyor ve bu konuda tartışmalar devam ediyor. Her ne kadar güvenilirliği tartışma konusu olsa da pek çok büyük şirket sürücüsüz arabalar üretmeye devam ediyor. Hatta daha güvenilir olduğunu iddia ediyorlar. Gelecekte sürücüsüz arabaların artışı trafik kazalarını azaltır mı bilmem ama popülerliğinin daha da artacağına inanıyorum. Şimdi gelelim otonom araçların sokaklarda güvenle gezmeyi nasıl başardığına. Şerit değiştirmek basit bir iştir. Önce şeridi, sonra dikiz aynasını kontrol eder, sinyal verir ve manevra yaparsınız. En azından insan sürücüler için durum böyle. Çünkü bu işi yaparken büyük ölçüde duyularımıza ve kas hafızamıza güveniyoruz. Aynı görevi yerine getirmeye çalışan sürücüsüz bir arabaysa programlamaya, yapay zekaya ve çok sayıda sensör sisteminin yaptığı gözlemlere başvurmak zorunda. Peki sürücüsüz bir arabanın nereye gideceğine ve nasıl güvenli bir şekilde gideceğine karar verirken neleri düşünmesi gerekiyor? Sürücüsüz arabalar nasıl ortaya çıkacağı önceden tahmin edilemeyen birçok tehlikenin farkında olmak zorunda. Yol paylaşımı. Otonom araçların çoğunda sensörler, radar ve lidar, ışık algılama ve uzaklık belirleme cihazları bir arada kullanılıyor. Bu cihazlar diğer arabaların yanı sıra bisikletleri ve yayaları da tanımayı sağlıyor. Işıkları anlamak. Dörtlü flaşörler, sinyal lambaları ve trafik lambaları tüm dünyada aynı anlamları taşır. Otonom araçlar da önceden programlanmış kurallar sayesinde bu ışıklara tıpkı insanlar gibi tepki verebilir. Alan bilgisi. Şehre özgü bilgiler de sürücüsüz otomobilin karar vermesine yardımcı olabilir. Örneğin araç sık sık mal, mal indirilen ve teslimat yapılan bir bölgeden geçtiğinizi biliyorsa, sokakta sabit duran araçları sollamakta daha rahat davranacaktır. Sollama. Kamyonlar teslimat yaparken genellikle hem yolu hem de kaldırımı işgal eder. Sürücüsüz arabalara bu tür olayların yeterince örneği gösterilirse, yapay zeka bir arabanın kısa süreliğine park ettiğini anlayacak hale gelebilir.
Otonom işbirliği. Büyük araçlar sensörleri engelleyerek otonom araçların doğru tepkileri vermesini engelleyebilir. Ancak gelecekteki sürücüsüz arabalar birbirleriyle iletişim kuracağı ve sensör bilgilerini paylaşacağı için etrafınızdaki diğer arabalar da ekstra birer göz görevi görecek. Geleceğin otomobillerinin sürücüye ihtiyaç duymayan otonom araçlar olacağı düşünülüyor. Ancak her geçen gün daha gelişmiş özellikler kazanan sürüş destek sistemleri bu teknolojinin öncüsü kabul edilebilir. Sürücüsüz otomobillerin diğer bir deyişle otonom araç teknolojilerinin trafik kazalarını, bu kazalardaki can kayıplarını, trafik sıkışıklığını, yakıt tüketimini ve araçların sebep olduğu çevre kirliliğini azaltabileceği düşünülüyor. Bunların yanı sıra yaşlıların ya da engellilerin daha kolay hareket edebilmesini sağlayan bu teknolojinin sosyal yaşamımızı kolaylaştıran etkileri de olabilir. Sürücüsü olmayan bir otomobili bir gün yollarda görebileceğimiz fikri şu an çok gerçekçi gelmese de sürüş destek sistemleri sürücüsüz araç teknolojilerini şekillendirmeye başladı bile. Sürüş destek sistemleri yayaları algılayabiliyor, trafik ışıklarını ayırt edebiliyor, araç üzerindeki yolun yüzeyi ve şerit çizgisi arasındaki farkı algılayabilen kameralar sayesinde sistem araç şeritten çıkmaya başladığında sürücüyü uyarıyor ve aracın şeritte kalmasını sağlıyor. Ayrıca aracın ön kısmına yerleştirilen sensörler öndeki aracın hızını ve uzaklığını belirleyerek arkadan çarpma ihtimalinin olduğu durumda sürücüyü sesli ve görüntülü olarak uyarıyor. Eğer sürücüyü yeterince güçlü bir şekilde frene basmazsa sistem doğru fren basıncını ayarlıyor. Sürücünün frene basmadığı durumda sistem çarpışmayı önlemek ya da çarpışmanın etkisini en aza indirmek için otomatik olarak frene basıyor. Genellikle aracın hareket yönündeki araçları ya da engelleri dikkate alan sürüş destek teknolojilerinde karşılaşılan en önemli sorunlardan biri yayalar ve bisikletliler. Çünkü yolda hangi yöne doğru hareket edeceklerinin öngörülmesi hayli zor. Yayaların ve bisikletlilerin aracın hareket yönüne doğru hareket etmesi sonucu oluşabilecek tehlikelerin öngörülmesi olumsuz sonuçlara yol açabilecek kazaların önlenmesinde katkıda bulunabilir. Araştırmacılar bu amaçla yayaları ve bisikletleri algılayıp hareketlerini değerlendirilerek muhtemel çarpışma ile ilgili risk analizi yapan sistemler geliştiriyor. Her geçen gün yeni özellikler kazanan sürüş destek sistemleri için araştırmacılar sadece trafik ışıklarını değil, trafik levhalarını da ayırt edebilen levhaların üzerindeki yazıları algılayabilen, yoğun sis ve aydınlatmanın zayıf olduğu durumlarda görüşü kolaylaştıran, yoldaki çukurları tespit edip çukurlardan nasıl kaçabileceği konusunda sürücüyü yönlendiren daha gelişmiş ve daha akıllı uygulamalar üzerinde çalışıyor. Trafik kazalarının yaklaşık yüzde doksanı sürücü hatalarından kaynaklanıyor. Sürüş destek sisteminde ise aracın etrafındaki kameralar ve sensörlerden gelen veriler bu sistemde kullanılan yazılım sayesinde eş zamanlı olarak değerlendirilerek sürüş güvenliğini önemli oranda arttıran önlemler alınabiliyor. Bu teknolojinin en önemli aşaması bu verilerin doğru bir şekilde değerlendirilmesi ve aracın bu verilere göre doğru bir şekilde tepki vermesi. Bilgisayar mühendisleri ve yapay zeka alanında çalışan bilim insanları bu amaca uygun yazılımlar geliştiriyor. Yapay zeka bilgisayar temelli yöntemler kullanarak kendi kendine karar verebilen, deneyimlerden öğrenebilen, planlama yapabilen ve sorun çözebilen akıllı sistemlerin nasıl geliştirileceği üzerine yoğunlaşan bir alan. Bilgisayarlar son yüzyılda hayatımızı değiştirdi ve yapay zeka uygulamalarının gelecekte bu dönüşümü hızlandırılabileceği düşünülüyor. Evet arkadaşlar, e, sürücüsüz araçlar gerçekten e, ilerleyen dönemde daha aktif vaziyette kullanıldığında hayatımızı kolaylaştıracak bir teknoloji. Ama e, bu teknolojinin de benim yine okuduğum kitaplarda ya da belgesellerde denk geldiğim ya da dergilerde şöyle bir dezavantajı var. Mesela en basit aklıma gelen örnekten bahsedeyim size. Mesela bu sürücüsüz araç e, hızlı bir şekilde otobanda seyir ediyor ya da e, normal yolda seyir ettiğini farz edelim. E, bir yandan bisikletli geliyor, bir yandan bir yaya geliyor olsun. E, yani kurtulma yolunu normalde frene basarak yapabilirsiniz. Yani normal bir sürücü frene basar. E, yapay zeka da bunu yaptırabilir, frene basar ama şöyle olsun, fren mesafesi çok az. E, sola gitse bisikletli olacak, sağa gitse yayaya çarpacak. E, peki ne yapması lazım? Ortadan geçse kurtulur gibi düşünelim. E, bu kararı nasıl verecek? Yani ortadan gitmeyi tercih etmeyi nasıl sağlayacak? Çünkü sensörüne iki tane obje geldi. E, ortadaki yolun boş olduğunu hesapladı diyelim. Ya bir şekilde ezecek olduğunu farz edelim. Ya ortadan yol vermeyelim çünkü bu sefer ortalık karışacak. Yani ortadan geçmeyi de öğretiriz diye de. Şöyle bir şey, yani böyle bir seçimde kaldığını farz edelim. Yani sağdan giderse birine çarpacak, soldan giderse birine, ortadan giderse de duvara çarpacak diyelim. E bu tercihi nasıl yapacak? Kendini mi çarpacak? Ya bu tarz böyle e, Ne denir ya da bir anda önüne şey çıksın ya, bir tavşan çıksın ya da bir e, ceylan çıksın. Anında duruş sağlayabilecek mi ya da nasıl yapacak? Hani o anda durduğunu farz edelim. İçindeki otodaki aracı içinde yer alan sürücü ne olacak? Hızla durduğu için. Yani birçok etmen var. E, bu biraz etik kısma da e, giriyor. E, bunun tartışmaları da yapıldı yani ben belgesellerde de çok görmüştüm. E, bu tarz böyle değişik olgular var. Bunları nasıl atlatabileceğimiz düşünülüyor. E, ve bunlar da aşılırsa zaten önü açık bir teknoloji. Bence hayatımızı çok değiştirir. Birçok insanın, özellikle engelli insanların e, ulaşım sorununa da çözüm olacağını düşünüyorum. Önü açık, e, bu etik sorunlar bir şekilde halledilebilir. E, ben gelişmesini ve nasıl çalıştığının sizinle paylaşmak istemiştim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.